Bunlar barok tarzı yapılmış, batıdan kopyalanarak yapılmış. Dolmabahçe Sarayı en önemli örnek. Bunlar batıdan birebir kopyalanmış. İçinde bir tane bizden bir nakış yok. İnanın yok. Bunu mu örnek alacağız? Bunu örnek almayacağız. O yüzden e, buradan gerçekten yetkililere de hani seslenmek <laughs> istiyoruz derler öyle şeyler. E, ben de sesleneyim hadi. Yani bu Selimiye'yi bari mahvetmeyin. Selimiye'yi bozan şeyi sanki diriltiyoruz diye yeniden hortlatmayın. Süleymaniye'de yapılan hatayı Selimiye'de lütfen yapmayalım. Bakın bu gerçekten bir namus meselesi. Yani orada Mimar Sinan'ın namusu var, o camiyi yaptıran Sultan Selim'in namusu var. Bütün nakkaşların, bütün ümmetin namusu.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Bi De Buradan Bak başlıyor.
Sevgili dostlar merhabalar. Bir de buradan bakın yeni bir bölümündeyiz. Bugün size biraz bu memleketimizdeki restorasyon olaylarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar tarih ve tarihi eserler bizim kimlik kartlarımız. Bunları önemsememezlik edemeyiz. Bunların ne kadar önemli olduğunu ve bu önemin nasıl verildiğini görmek istiyorsanız özellikle Avrupalıların ve Amerikalıların yaptıklarına bakmanız lazım. Bizim batıcıların düşündüğünün aksine Batı kendi tarihi ve tarihi eserleri konusunda çok titizdir. Ve insanlara bu tarihi öğretmek ve tarihi eserleri yaşatmak noktasında gerçekten çok katı kuralları, çok sıkı işleri var. Mesela herhangi bir batılı şehre gittiğiniz zaman mutlaka muhafaza edilmiş bir bölge vardır. Ne kadar modern binalar olsa da onlar asla tarihi bölge içinde müsaade edilmez. Öyle bizdeki gibi arsa yapalım, otopark yapalım, evleri yakalım, yıkalım, onların yerine işte efendim plaza yapalım, öyle bir şey yok. Taşına dokunamazsınız. Mesela bir Paris'in görüntüsüne bakın YouTube'dan veya başka bir yerden. Özellikle uçaktan, havadan çekilen görüntülere bakın. Şehir bin sekiz yüz altmışlarda, ellilerde yapıldığı şekilde aynıdır. Hiçbir bina yerinden oynamamış. Hiçbir binanın yerinde bizdeki gibi çirkin bir apartman yok. Tamamen tarih. Bütün şehir. E Londra'ya gidersin aynı. Roma'ya gidersin aynı. Ben bunu birçok ülkede, birçok şehirde bulundum. Yani hangi ülkeye? Porto'ya git aynı. Madrid'e git aynı. Yani ver verebildiğin kadar örneği. Bunlar hani belli başlı örnekler. Ama köylerine kadar gitseniz gerçekten muhafaza ediliyor. Niye? Tarih çok önemli şey. Tarih senin kimlik kartın, şeceren. Bizde tarihimiz boldur, yok edenimiz de boldur. Mesela Amerika'da tarih çok yoktur ama üzerine çok titrerler. Biraz örnek alacaksak oradan alalım. Ama Türkiye'de inanın yüz yıl, hatta Osmanlı'nın son dönemi de katarsak yüz elli yüz altmış yıldır Böyle bir yıkım devam ediyor. Şehirlerimiz, şehirlerimizdeki eserlerimiz durmadan yıkılıyor. O yüzden bugün Anadolu'yu bir boydan bir boya gezin, tarihi olan bir şehir bulamazsınız. Hani Batı'da ben size örneklerini veriyorum. Bak tarihi şehirler hem de büyük şehirler. Daha küçüklerine girmedim. Küçükleri de öyle. Fransa'ya gidin öyle, İtalya'ya gidin öyle, Portekiz'e, İspanya, nereye giderseniz gidin. Büyük şehirler kadar bu saydığım küçük şehirlerde de aynı şeyi görürsünüz. Bizde öyle bir şey yok abi. Bizde muhafaza edilmiş köyü falan bırakın, şehir yok. Şehirlerin bölgeleri yok. Mahalle yok. <laughs> Yani muhafaza edilmiş mahalle dediğimiz küçük küçük yerler. Evet, Ankara'da var. O iki üç tane restore ediliyor. E, birkaç sokak yani o. Bakın ben size bütün şehirden bahsediyorum. Paris diyorum. Dolayısıyla burada da bizim kendimizi inkar batağımız gösteriyor. Mekandan belli olur. Aslan yattığı yerden belli olur. İnsanlar da yaşadığı şehirden belli olur. Yani bu toplumdan adam olur mu olmaz mı? Bizim şehirlerimize baktığınız zaman inanılmaz, karman çorman, hiçbirisinde bir karakter olmayan bir doku görüyorsunuz. Bu, bu nedir ya? Bu mesela bu şehirlere bakın, bu apartmanlar Çin Seddi gibi dip dibe yapılmış, hiçbir insani ihtiyaç gözetilmeyen, ağaç yok, boşluk yok. Bu, bu insanlar nedir yani? Bunlar ne medeniyeti diye hiç bilmeyen birisi gerçekten hayretlere düşer. Geçenlerde bir video seyrediyordum. Böyle gezgin motorlu bir hanım var. Dünyayı geziyor. Türkiye'den de geçiyor. Kadın bizim doğu illerinden bir yerde, şimdi hatırlayamıyorum, tarlanın ortasında apartmanlar gördü. Kadın diyor ki bu Türkiye'de diyor buna apartman diyorlar diyor. Bu niye her yerde aynı ve böyleler diyor, ben anlayamıyorum diyor. <laughs> Hollandalı kadın anlayamıyor. Yani bu kadar tarihi yerlerde bu kadar çirkin binalar ne işi var? Hiçbir çevre düzenlemesi yok, hiçbir boş alanı yok. Tarlanın ortasına dört tane altı katlı binayı dikmiş. Her yerde böyle diyor. Türkiye'de böyle diyor, ben anlayamadım bunu diyor. E tabi anlayamaz. Çünkü o tarihi binalardan gelen bir insan. Okula gitmiştir, tarihi bir binadır. Sokakta yürüyor, tarihi bir sokaktır. Meşhur bir şair, meşhur bir müzisyen yaşıyorsa oraya plaket konulmuştur. O şahıs burada yaşadı diye bir dairenin kenarında görürsün dışarıda. Efendim belli olayları simgeleyen meydanları vardır. Anıtları vardır. E, kiliseleri vardır. Bir müzik e, resitali e, yüz elli yıllık bir konser salonunda yapılır. E şimdi böyle bir yerden gelince bunu garipsiyor. Peki modern mimarisi yok mu? E var, o da var. Ama tarihi yıkarak değil. Tarih muhafaza ediliyor, o moderne başka bir yerde. Boşluk bir yerde veriliyor. Şimdi bizde yapılmayan bu. Peki son otuz yılda ne oldu? Son otuz yılda bu kadar yıkım, ki bu yıkımların içinde Atatürk dönemi, mesela İstanbul'un en çok yıkıldığı dönemler, birinci dönemdir, tek parti dönemi. İkinci büyük yıkım dalgası da Menderes dönemidir. bin dokuz yüz elli beşte başlayıp elli sekize kadar devam eden Önüne geleni buldozerlerle yıkılan binlerce bina. Bunların içinde camiler de var, türbeler de var, çeşmeler de var. Yani sadece tek parti döneminde bu yıkım olmadı. Menderes dönemi ikinci büyük yıkımdır. İstanbul için konuşuyorum. Daha sonra zaten bin dokuz yüz yetmişten sonra gecekondulaşmayla beraber, şehre olan e, akımla beraber kim neyi yakaladıysa yıktı. O güzelim Osmanlı sokakları nerede? İstanbul diyoruz, medeniyetimizin başkenti diyoruz. Göster bana. Yok. Üç tane ayakta kalabilmiş camiyi gösteriyoruz. Bir tane orada gariban bir çeşmeyi gösteriyoruz. E hani bütün insanlar nerede yaşıyor? Çeşmenin içinde mi yaşıyorlar? Bunların evleri nerede? E, ev yok. Onların işte bulursam bir sokak restore edilmiş. Soğuk Çeşme Sokağı. Yani bu gerçekten durumumuzu gösteriyor. Ama son otuz yılda gerçekten ben bunu kendim de gördüm, görüyorum, yaşıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Yani bir e, ihya hareketi var. Bu çok sevindirici. Yani daha önce haline terk edilmiş, harap halde bırakılmış, otopark haline getirilmiş, e, hatta e, sebze meyve hali haline getirilmiş, gıda toptancıları haline getirilmiş, Rami Kışlası gibi. Perişan edilmiş e, tarihi eserler teker teker temizleniyor. Bunlar çok sevindirici, gerçekten harika. Fakat bu ihyalar, bu restorasyonlar, yeniden hayata kazandırmalar devam ederken çok yanlış işlere de rastlıyoruz. Mesela Süleymaniye Camii biliyorsunuz bizim için gerçekten bir ne diyelim gen gibi. Yani Süleymaniye herhangi bir cami değil. Süleymaniye gerçekten hani bizim bir medeniyetin altı yüz sene devam etmiş bir medeniyetin çocukları olan insanlara sorulunca siz dünyada ne iş yaptınız yani siz kimsiniz kardeşim deyince tek başına gösterilebilecek bir şey. İçinde her şey var. Yani medresesiyle, camisiyle, Sıbyan Mektebiyle, hastanesiyle, Darül Hadisiyle, imareti yani aşeviyle, fakirlere verilen arastası, çarşısıyla, bütün büyük, büyük bir külliye, türbeleriyle ve tabii ki mezarlarıyla. E, caminin içine girersen bambaşka bir dünya, çinileriyle, hatlarıyla, nakışlarıyla, efendim mimari çizgileriyle muhteşem bir yer. Bir tek o mu? Yani Sultanahmet ayrı bir dünya, Ayasofya ayrı bir dünya. Bu kadar büyük eserlere de gerek yok. Yani Şemsi Paşa Camii çok küçük, Mimar Sinan'ın son yaptığı camilerden. Oraya bile gitseniz o bile tek başına bir dünya. İlla devasa olması gerekmiyor. Çok güzel. Mesela Süleymaniye restore edildi. iki bin onlardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Başıydı. Ee, abicim bu restorasyonda e, restorasyonu e, kontrol eden bilim heyetlerinde maalesef klasik sanatları bilen, hattı bilen, nakışı bilen, mimariyi bilen insanlar yer almıyor. Genelde batılı eğitim almış, kafaları batılı olan e, akademisyenler konuluyor. Onlar da diyorlar ki abicim bu kubbe, evet bunu restore edeceğiz. Hatları yenilenecek, efendim nakışlar falan. Ama önce bunun altını kazımamız lazım. Acaba bir önceki katman ne katmanı? Restorasyon mantığı öyle yani, dibe kadar gidecek. En eskiye kadar. E şimdi en eskiye kadar gidince en eski bulabildiği maalesef Abdülmecit döneminde İsviçreli bir mimar, bakın bir kafir getiriliyor. Bu Abdülmecid'in gerçekten yaptığı çok korkunç hatalardandır. E, çünkü Batı hayranı bir adamdı. E, getirdi bu adamı, mimarı, Ayasofya'ya soktu, Süleymaniye'ye soktu, Selimiye'ye soktu. Bu adam da girdi, bütün bu kubbeleri o dönemde batılı anlayış, kilise süslemeleri, barok. Onlarla mahvetti. Yani klasik nakışlarımızı yok etti. Bazı yerlerde hatları kaldırdı. Ve aynen yani cami olduğunu unutun, sadece o desenlere bakın. Ee, Fransa'da, Almanya'da, Avusturya'da herhangi bir yerde görebileceğiniz bir kilise süslemelerini adam yaptı. Bunu kim müsaade etti? Güya Halife Abdülmecid. E zaten o Abdülmecid devleti İngilizlere teslim eden adam. Mustafa Reşit Paşa denen fiili İngiliz menfaatine çalışan adamı hayatı boyunca sadrazam olarak tuttu. İngilizlere her türlü, Fransızlara her türlü yetkiyi verdi. Yani Osmanlı'nın yıkımı Abdülmecid'i bilmeniz lazım. Bu işi camilerde de yaptı. O berbat bezemeler, tezyinat daha sonra Allah'tan Cumhuriyet döneminde yani hayır sahibi insanlar, üstadlarımız tarafından restorasyon yeniden yapılınca yüz yıl sonra onlar oraları o dönemin yeniden Mimar Sinan döneminin klasik bezemeleriyle üstünü kapattılar. Yani altta o kaldı. O berbat e, batılı barok şeyler. Şimdi efendim en son Süleymaniye restorasyonunda ve şimdi de Selimiye Camii restorasyonunda yine aynı şey yapılıyor. Diyorlar ki bizim bunun orijinal bezemesini, nakışlarını çıkarmamız lazım diyerek alttaki o kilise e, taklidi bozulmuş, çirkinleştirilmiş nakışlar yeniden açığa çıkarmaya çalışılıyor. Süleymaniye'de yaptılar maalesef. Şu anda Süleymaniye'nin kubbe e, nakışları orijinal değil ki. Barok onlar. İşte o İsviçreli mimarın içine ettiği şey. Şu bile düşünülmüyor. Yani cami temizlerin yeridir. Ayet-i kerime var. Oraya bir kafiri sokup Bu güzelim mabetleri bir kafire güya onartma fikri, bakın bu nereden geliyor? Artık demek ki camiyi başka bir şey olarak görüyor. Yani cami bir bina. E ben sarayımı da bu adama yaptırıyorum. E, bunu da o yapabilir. Mantığı. Artık cami Allah'a secde edilen manevi bir mekan olma e, vasfını kaybediyor demek ki. Abdülmecit dönemi, hatta ondan evvel de başlıyor bunlar. Ve artık bir bina olarak görülüyor, bir yapı. Yani ne yaparsan yaparsın istediğin gibi. Ee, bunun benzeri şeyler Cumhuriyet döneminde de yapıldı. Yani böyle camiye benzemeyen cami yapma modası var. <laughs> Mescide benzemeyen. Ha burada şunu demiyorum ben. Ee, efendim Mimar Sinan en güzel camileri yapan adam. Ee, onu işte kopyalayalım, sağa sola yapalım. Ben buna zaten tam tersi karşı bir insanım. Çünkü medeniyet yeniden üretilerek, yeniden yorumlanarak ağaç gibi. Her e, mevsim bir yeni dal. Ama o köke bağlı, o gövdeye bağlı. Aynı ilkeleri günümüzde yeniden yorumlamamız lazım. Değil mi? Mesela şimdi bazı güzel uygulamalar görüyorum. Askıda ekmek eskiden beri var. Osmanlı'dan beri gelenektir fırınlarda. Fakat bakıyorsun bazı yerlerde gördüm. Askıda yemek gördüm. Askıda fatura var. Yani aklıma gelenleri söylüyorum. Çok güzel. Bakın bu geleneği almış, yani ağacın köküne dayanmış, insanlara hayırlı bir şey yap. Garipleri de gözet. Bu dinimizin emridir. O bizim kökümüz. Ona bağlanmış adam, askıda ekmek zaten var. O dala yeni bir dal eklemiş. Yeni bir yorum eklemiş. Aynı köke bağlı. Nedir o? Askıda fatura diyor. Askıda bilgisayar diyor. Çok güzel böyle uygulamalar var. Bakın medeniyetin ben tam tersi yeniden yorumlanarak yaşatılabileceğini biliyorum ve bunu savunuyorum. Benim kastettiğim o değil. Benim kastettiğim Osmanlı dönemindeki bozuk örneklerin sanki orijinal Osmanlı e, zevkiymiş gibi insanlara bugün e, takdim edilmeye çalışılması. Bu çok yanlış. Arkadaşlar Osmanlı'nın son iki asrında zaten bozulmalar oldu. Yani özentiler, e, Batılılardan alınıp kopyalanan şeyler. Bunlar mesela Beylerbeyi Sarayı, bu Ortaköy Camii vesaire birçok var İstanbul'da örnekleri. E bunlar barok tarzı yapılmış, batıdan kopyalanarak yapılmış. Dolmabahçe Sarayı en önemli örnek. Bunlar batıdan birebir kopyalanmış. İçinde bir tane bizden bir nakış yok. İnanın yok. Bunu mu örnek alacağız? Bunu örnek almayacağız. O yüzden e, buradan gerçekten yetkilileri de hani seslenmek <laughs> istiyoruz derler öyle şeyler. E, ben de sesleneyim hadi. Yani bu Selimiye'yi bari mahvetmeyin. Selimiye'yi bozan şeyi sanki diriltiyoruz diye yeniden hortlatmayın. Süleymaniye'de yapılan hatayı Selimiye'de lütfen yapmayalım.
Bakın bu gerçekten bir namus meselesi. Yani orada Mimar Sinan'ın namusu var, o camiyi yaptıran Sultan Selim'in namusu var. Bütün nakkaşların, bütün ümmetin namusu. Yani bir insan bozulan şeye talip olur mu? Aslına talip olur. Bozulmamış, güzel olan şeye talip olur. Ha ben gideceğim sahte bal alacağım diye kimse çıkar mı piyasaya? Bu bal sahte mi diye kimse yok abi olur mu? Gerçek deyince yok ben sahte arıyordum deyip tezgahı terk edip sahte bal var mı diye sağa sola sorar mı adam? Sahtesini yuttururlar eğer bilmiyorsa. E bize de bunlar yutturuluyor. Çünkü kendimizden haberimiz yok. Kendi kimlik kartlarımızı kendi elimize parçalıyoruz. Bunların her biri bir kimlik kartı. Tarihi eser çok önemli bir şey. Biz onun taşında değiliz. Yani taşı çok mübarek efendim, eski olduğu için çok mübarek. Hayır, onda değiliz. Fakat o müminlerin yaptığı iş, müminlerin yaptırdığı iş ve dünyanın en güzel işleri. E bunlara sahip çıkman lazım. Çünkü bunlar bizim köşe taşlarımız. Sen kimsin? Sen dünyada ne yaptın kardeşim? Müminiz diyorsunuz, ümmetiz diyorsun. Hani nerede senin eserin, hani şehrin, hani senin mimarin dediği zaman bunları göstermen lazım. Ama orijinal halleriyle, bozulmuş halleriyle, ihanet edilmiş halleriyle değil. Buradaki kastımız bu. O yüzden buna benzer restorasyon sıkıntılarını başka yerlerde de görüyoruz. Yani lütfen şu restorasyonlara artık bizim klasik sanatlarımızı, mimarimizi bilen üstadlarımızı lütfen mutlaka devreye sokarak yapalım. Mesela ben bir türbe ziyaretine gitmiştim İstanbul'da. Türbenin zeminine bildiğiniz banyo fayansı döşemişler. Sandukalar var. Sandukaların zemini arkadaşlar bizim, senin, bizim evimizdeki banyo fayansları, kahverengi fayansları döşemiş gitmişler. Bunun gibi çok korkunç şeyler, örnekler var. Yani diriltiyoruz, restore ediyoruz diye ihanet etmemek lazım. Nasıl yapacağız onu? Bilene danışacaksın. Bilenler yok mu? Bir sürü var. Yani Saadettin Ökten ustamız var. Efendim Hüseyin Kutlu üstadımız var. Hatta Ersen, yani daha aklıma gelenleri söylüyorum. O kadar çok var ki. Tabii ki var. Uğur Derman üstadımız var. Allah hepsine hayırlı uzun ömürler versin. Ee, Hilmi Şenalp var, mimar. Ee, bu, yani bir sürü var. Bunlar zaten hani üstad dediğimiz bu, bu zatlar. Biz de bu zevkleri onları okuyarak, onların eserlerine bakarak, onlarla sohbet ederek e, birçok zevkimizi elde ediyoruz. Dolayısıyla lütfen artık bu işi doğru yapalım. Bakın bir şeye emek veriyoruz, bir şeye para harcıyoruz, restorasyon yapıyoruz. Çok zor bir iştir. Bunu lütfen adam akıllı yapalım. Bir kere yapalım, orijinaliyle yapalım. Bozulmuş haliyle değil. Bu konuda da bizler de teyakkuzda olalım ve gerçekten böyle şeyleri gördüğümüz zaman en azından haberi olmayan insanları da e, uyaralım. Yani bu orijinali değil. E, bu konuda da zaten bilgilendirme kanalları var. İnternetten bulabilirsiniz. Buna dikkat edelim diye özellikle bu bahsi açmak istedim.
Tarihe sahip çıkmak kendimize sahip çıkmaktır. Ama tarihe hapsolmak değildir. Tarih bizim kökümüzdür. Bugünün sürgününü, bugünün yaprağını vermemiz lazım. O benim, sizsiniz, hepimiziz. Başka birileri yapsın değil, gene işi taca atmak yok. Ama bilerek, aslımızı bilelim ki günümüzü de inşallah inşa edelim. Çok teşekkür ediyorum. Allah emanet olunuz.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir de Buradan Bak sona erdi.